Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz mahalle arasındaki, ben öyle denir ya, veyahut da o semtin ablası, teyzesi, o kadınları güzelleştiren siz güzellik merkezi, bunlar hep sizin basiretsizliğinizden, mahallede tek başınıza olduğunuz için saçma sapan fiyatları yaparak veyahut da müşterilerinize kötü davranarak, işte tesettürlüymüş, muhafazakarmış, öbürü mütedeyyinmiş, öbürü bilmem neymiş, öbürü etki, etnik kimlikmiş falan, o müşteriyle o müşteriyi almayalım vesaire bilmem. Hep böyle kaçırdınız biliyor musunuz? Yoksa bunların sanatları sizin sanatlarınızın yanında çırağınız etmez. Çırağınız etmez. Ahlakınız. Bunlar sizin yanında ahlak dersi almaya lazım. Her biriniz öğretmensiniz. Maalesef, maalesef. Bunu Sevim Alan için söylemiyorum. Bunu genelleme olsun diye söylüyorum.